Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, herkese merhaba. Selamun aleyküm. Bugün Volkswagen'in MKV grubundan <laughs> yine bir araba inceleyeceğiz. Ama Türkiye'de baktım, ayrıntılı veyahut da bayi dışında bir incelemesi yok. Veli Bey'e çok teşekkürler. Uzun süredir bizi takip eder sağ olsun. Türkiye'nin de kamuda yüksek bir kurumunda çalışıyor. Kırmadı, bize bu aracı getirdi. Bu araç Passat Alltrack 2000 dizel 4x4 2022 model bir araba. Makyajlı Passat. Şu aralar piyasada çok görmüyorsunuz tabii bunu. Ben elbette baktım ama tabii Volkswagen'in bu <laughs> makyajda veyahut da kasa değiştirdiğinde panelleri ayrı bırakıp şu kısımları değiştirme huyu devam etmiş burada. Eski Kaan'ın kullandığı eski kasaya göre, eski diyelim yani makyaj öncesi, farlarla ön panjuru birleştirip biraz daha tamponu büyütmüşler. Tabii güzel gözüküyor, kötü değil. Gayet şahane bir görüntü var. Alltrack olduğu için de şurada plastik öğeler bütün arabanın etrafında devam ediyor. Onları konuşuruz. Bir de çamurlukta şöyle bir kuşak var. Bu arabayı araştırırken gördüm. Türkiye'de tabii şu anki ekonomik durumlardan hem de Ukrayna'daki savaştan dolayı böyle çeşit çeşit getirilmiyor. Ama o kadar çok çeşidi var ki varyantın. Alltrack var, R-Line'ı var. Mesela R-Line'ın 2000 tane sınırlı üretilen bir versiyonu daha var. Çok güzel. Normal R-Line harici yandaki bu nikelajlı şeyler, çıtaların siyah olduğu, tavanı araba ne renk olursa olsun siyah gelen, şu üstteki çıta siyah olan sadece 2000 tane üretilen bir versiyon dahi var. Onlar da çok güzel. Biz bu arabayı şimdi yavaş yavaş inceleyeceğiz. Kaan'dan istiyoruz kaputumuz açılsın. Burada 2000 dizel ünite çok farklı gözükmüyor ama tabii biraz daha fazla yer kaplıyor. Mazotlu bir araba, dizel, yakıt filtresi, işte aküsü. Çok farklı bir şey yok ama burayı da göstermek istedim size.
1.6 dizelle konumlar aynı.
Çok benzer.
Sadece motor değişik.
Aynen, yakıt filtresi burada. Genleşme kutusu biraz daha farklı şey olarak turbo arkada. Intercooler vardır diye düşünüyorum bunda.
Var var.
Bir alt dizellerde şey yapmıyorlar.
Ha, 2000 dizelde onu ben de bilmiyorum.
Vardır. Olabilir. Şu hava soğutmalı oluyor bazıları.
Water cooler oluyor bizim 1.6 dizellerde, şurada su soğutması oluyor intercooler yerine.
Aha. Yani ben tersini söylemiş oldum ama. <laughs> Şimdi farla ilgili bahsedeceğim şeyler var. Far IQ Light denen bir teknolojiyle donatılmış. Bunda 3-4 tane seçenek var. Basic LED var. Şöyle üstte LED var, aydınlatıyor. Mercek yok. Mid LED var. Kısalar mercekli, uzunlar normal şeyli, reflektörlü. High LED var. İkisi de mercekli ama adaptif özellikleri yok. IQ'da Matrix şey var. Böyle karşıdan gelenin gözünü almayacak ama IQ Light'ta da karşıdan gelenin gözünü almamanın yanında arabanın bulunduğu yeri Mercedes'in işte AFL'si gibi, BMW'nin adaptif LED'i gibi o kısmı karartan teknolojisini almak için Intelligent, işte uzun far, akıllı uzun far opsiyonu almanız gerekiyor. Mesela bu IQ ama bunun da bir üstü var. Yani Volkswagen abartmış bu işi.
Yaptın mı?
Gördüğünüz gibi Kaan sordu. Şu yavaş yavaş geliş çok güzel. Kaan bir de frene basmanı isteyeceğim. Farları açtıktan sonra. Şu an sinyalde kayan sinyal gördüğünüz gibi. Kaan frene bastığı zaman şunu göreceksiniz. Abi farları bir aç. Evet. Şimdi freni bırak. Bu stop. Frene bas abi. Bu fren lambası. Bu da çok şık. Bu araba zaten makam arabası olarak kullanılacak. Bir bakalım. Ben 1.95 biri olarak 120 kilo. Gayet rahat sığabiliyorum. Kafa mesafem station wagon olduğu için gayet iyi. Diz mesafem orta üst. Çok üst değil ama tabii ben iri bir insanım. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Gayet ideal. Arka tarafta ısıtma sunuyor Alltrack ama birçok opsiyon alabiliyorsunuz zaten. Şimdi Kaan bize deneyecek. Ben az önce oturdum ya arkadaşlar. Sadece koltuğu biraz aşağı aldık. Kaan deneyecek bakalım benim oturduğum yerin önüne. Kaan da 1.90.
1.90 143 kiloyum.
<laughs> Gayet rahat sığdı.
Gayet rahat.
<laughs> Aynen.
Şuna bak.
Arka taraftaki kapılardaki bu kontrast dikiş detayı çok güzel. Yani daha doğrusu arkaya has değil, önde de var. Bir de trimlerindeki desen çok hoşuma gitti. Passat'ta adına Easy Access deniyor. Easy Open, Easy Close, yani elektrikli bagaj var. Tam tersi açarken. Bir eski kasa Passat ben kullanmıştım. Volkswagen'in bu gelenekçi tarzı buralarda hoşuma gidiyor benim. Mesela bundan vazgeçmemişler. Ne bileyim, tam <laughs> stepneden vazgeçmemişler. Satarlar bunu Türkiye'de. <laughs> Bu çok güzel. Şu da aynen.
O zaman öyle oluyor. Yiyorlar. Yeme terimi. <laughs>
Şunun da şu şekilde geriye gitmesi hoşuma gider ama bagaj rahatlığı, yani bagajın güzel kullanımı konusunda ben her zaman için aynen köpek filesi diyorlar ona.
Bir de şu var bak.
Onu bir dakika gözükmüyormuş. Kaan bize gösteriyor. Köpek filesi deniyor buna. Arkada evcil hayvan olduğu zaman bizim Passat'ta da vardı. Takıyorsunuz, ön tarafa kafasını sokmamış oluyor. Ama dediğim gibi benim en çok hoşuma giden bu BMW'dedir. Arka kapak kapandığı zaman cam ayrıca açılıp Amerikan arabalarında da var. Poşetlerini koyabiliyorsun. O benim çok hoşuma gider. Yatırma olayı var.
Şunlar güzel.
Kaan bize fileyle ilgili bir şey daha gösterecek.
Mesela sadece şey olarak düşünmeyin bunu.
Çok iyi, çok iyi. Senin sesin belki az geliyor Kaan da.
Sadece köpek olarak düşünmeyin. Mesela eşya taşıyorsunuz burada. Eşya taşırken bu işte fren yaptın.
<laughs>
Eşya böyle öne gelmesin babında da kullanabiliyorsun bunu böyle.
Aynen. Şey güzelmiş ama şu hakikaten.
Öyle.
Modern dizellerde gördüğünüz gibi AdBlue katkısı. Jantlar standartta Kalamata zeytininden ilham almış Kalamata isimli jantlar geliyor. 18 burada, ama burada 19 opsiyonel jantlar kullanılmış. 245 lastikleri var. Bu jantta da hoşumuza giden ve şey şurada hem brushed, yani yüzeyi CNC'li, altı da böyle antrasit gri tonlu, tam siyah değil, içi de siyah. Bu açıdan başarılı. Veli Bey söyledi aynalara hoşuma gitti diye. Ben de yani bunu beğeniyorum. Hatta Kaan Golf'ü aldığımız an söylemişti abi gümüş ayna kapağı al diye. Olmazsa bir Golf'ü alalım gümüş ayna.
Abi ben de hediye alacaktım size de beğenirsiniz beğenmezseniz almadım.
Passat güzel. Şimdi biraz içeriden bakalım. 1.600.000 liralık bir fiyatı var. Lüks bir araba olması gerekiyor. Hem önde hem arkada yani keyless var. Buradan kapanıyor. Golf'le aynı ayna kapanma sesi. Tabii anahtar bende olmadığı için şimdi açıldı. Koltuklarında Ergo Comfort var. Ben bunu hiç kullanmadım. Şimdi yolda bakarız. O güzel olacaktır. Bagaj buradan açılıyor. Şey olarak hayalet. Bunlar arabanın içine bahsederiz. Apple CarPlay ve Android var değil mi abi şey? Bunlar kablolu. Kablolu Apple CarPlay falan da var. Bir de bu arabada şurada mod tuşu var. Onu sürüşte söyleyeceğiz. DCC var. Yani adaptif amortisör var. Direksiyon falan da değişiyor. Mekanımız da gayet tarihi bir mekan. <laughs> Burada bile şey koymuşlar.
Evet.
Rezistans koymuşlar.
Burada hem rezistans var hem şunlar hava üflüyor.
Üf.
Burası donup şey olmasın diye.
Arkada zaten var.
Kar olmasın, donmasın diye.
Şu R-Line'daki tatlı detayı buna da koymuşlar.
Bu Alltrack diye koymuşlar herhalde.
Aynen.
Benim arabamda falan yoktu.
Passat aynen.
R-Line'larda da yok.
Standartta olan bir şey değil. Koltuklarımızda kontrast dikiş var. Tavanımız yine sunroofumuz var. Öbür taraflar Volkswagen'le daha çok standart dokunmatik tavan tuşları vesaire. Sürüşe bir şeyler kalsın. Volkswagen'in yeni bu makyajdan da farklı. Volkswagen şeyi T-Roc'larda gelen makyajda farklı bir direksiyon geliyor.
Nasıl?
Bu en yeni direksiyon.
Ha evet, logo da yeni.
Logo gömük.
Aynen.
2000 dizel 1.6'dan daha vuruntusuz çalıştı. Bu arabada hayalet göstergeden gelişmiş gösterge paneli var. Gelişmiş bir teyp var. Bu 10-25 inç galiba. Tam hatırlamıyorum. Ben çok onlara takmıyorum.
Onlar var. Koltuğu göstermiştim. Şimdi onu açtım. Sırt kısmında şöyle arkanıza böyle bir ruloyla bastırır gibi yukarıdan aşağı ön arkaya ittirerek sırtınıza masaj yapıyor. O güzel. Şimdi biz 4x4 bir araba. Veli Bey şeyde bırakmış. Eko'da bıraktım demişti gelirken. Şimdi biz Eco modunda veyahut da Comfort, hani rahat modda kullanacağız. Bu araba işte dediğimiz gibi şey olduğu için adaptif sürüş özelliklerine sahip olduğu için amortisör şimdi yumuşayacak. Direksiyon ve vites atma ve fren tepkisi de değişiyor bu sürüş modlarıyla. Bunlara bakacağız. Bir de tabii genel olarak karakterine bakacağız. Elbette ki omuz mesafesi güzel bir araba. Bu 2021 modellerde şey falan da gelmiş. Dokunmatik klima paneli mesela, bu da gözüme çarpan şeyleri söylüyorum. Bu da çok şık. Tabii yeni Volkswagen dediğim gibi biraz takılıyorum ben. Volkswagen'ciler kızacak bana da. Yani böyle hafif dokunuşlar yapıyorlar. Şuradaki saati galiba iptal etmişler. Bir saat vardı orada eski kasadan beri. Onun harici şurası mesela Golf'ü andırıyor. Az önce söylemediğimiz şey kablosuz şarj var burada. Telefonunuzu şarj etmek için o güzel bir konu. Burada navigasyon kendinden var anladığım kadarıyla. Çünkü şu an şey bağlı değil. Apple CarPlay ile herhangi bir telefon bağlı değil. İyi yolculuklar diliyor bize. Offroad özelliklerini açabiliyorsunuz. Arkadaki şey yakalıyordur. Bu tabii navigasyona girdi. Bunları bizim teyplerde de açıyorsunuz da çok bir anlamı olmuyor. Yani şeyler işte alltrack olduğu için arazide giderken açısını bilmem nesine bakıyorsunuz. Şu ekran çok hoş ama yani benim çok hoşuma gitti. Kırmızı ışığa da gelmişken şöyle bir dolanalım. Pusulaya tıklayınca şey, araç durumu bize işte yakıtı falan gösterir. Aynen sürüş bilgileri benzer. Yakıt tecrübeniz nasıl? 6,5 litre yazıyor ama burada mesela.
Bence yakıtı ideal diye düşünüyorum.
İdeal.
Yani performans kullandığımızda oldu ama genel anlamda
İdeal değil mi? 6,5 litre. Hı hı.
2000 motor 200 beygir bir araca göre bence ideal.
Bence de. 6,5 mesela şu an.
4 çekeri de sürekli değil ama hani ihtiyaç duyduğunda devreye soktuğu için muhtemelen onun da katkısı vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Kesinlikle. Çünkü şey sürekli o Subaru'larda falan kaldı sadece artık sürekli dört çeker. O da yakıt sarfiyatını arttırıyor arabada.
Evet.
Bunlarda şey var, debriyaj var. Ön tarafı devreye alıp çıkarıyor bildiğim kadarıyla.
Sevdiğim bu abi.
Oo, <laughs> hakikaten. Yazı tipleri de çok değişik. Şu 66 falan diyor ya.
Evet. Şuradan aynı abi onu da böyle yapabiliyorsunuz.
Hı.
Bütün bilgileri böyle gösteriyor. Böyle yapabiliyorsunuz.
Yani bir A6 gibi olmuş bu artık. Yani yazı tipi falan da çok şık.
Evet.
Netliği de çok fazla eskilere göre. Genel olarak ben de onu beğeniyorum. Highline'larda özellikle şey kesinlikle farklı abi bence.
Farklı mı kullanıyorlar anlamadım aslında.
Highline'larda şey farklı oluyor. Hoparlör kalitesi. Ana üniteden de kaynaklanıyor ses kalitesi bence. Bizim Golf'te mesela gayet iyi.
Evet.
BMW'de öyle değildir. Yani BMW'de hi-fi alman lazım.
Kötü. Aynen.
Baz bazdır yani. Volkswagen'in bir güzelliği de o. Turbo arabayı kullanmayı unutmuşum. <laughs> Nasıl çekiyor? <laughs> Benim şey ya, <laughs> atmosferik.
Atmosferik.
Bunlarda Golf'e geçince bile bazen şaşırıyorum. 1.6 dizelde videoya katkı yapacak olursak şimdi ara hızlanmalarda tabii hafif bir titreme, hafif böyle bir tereddütler oluyordu. Bu 2000 dizel olduğu için gayet iyi. Motordan bahsedeyim. İçini gösterdik ama 200 beygir bir motoru var. 2.0 TDI. Daha önceden ülkemize sedanlarında, 4Motion'larda 240'lık versiyonlar, 190'lık da geldi ama onlar bildiğim kadarıyla 4Motion değildi. Bu arabada 200 kullanmışlar. Veli Bey bana şey dedi. Hafif DSG'yi korumak için bir, yani 200 beygire düşürmüş gibi bir laf dolanıyor dedi. Ben de direkt şunu düşündüm. Bu araba alltrack olduğu için işte spor aktivitesi veyahut da karavan çekmek için de kullanılabilir bu arabalar.
Evet.
Karavan 2.2 tona kadar çekebiliyor, yük çekebiliyor arkadan. Yani tabii bu yükü çekmek için de torka ihtiyacı var. Muhtemelen o 240 beygiri kısıp, yani 200 beygirde karar kılıp şanzımanı o şekilde ayarlayıp torka yönelik bir ayarlama yapmışlar diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Sürüş pozisyonu olarak ben beğendim açıkçası. Golf'e göre 5 serisiyle şey yapmak lazım ama Golf'e göre çok eğlenceli. 5 serilerine göre biraz kaput az gözüküyor. O da platformdan dolayı. Ben seviyorum işte o Alman arabalarında uzun kaput önünde.
Uzun.
7'de en sevdiğim şey oydu. S'te de gözüküyor ama S kibar biraz.
Evet.
7'de direkt önünde böyle şey yemek masası gidiyor. <laughs> Yokuş kalkış. Biz başka bir konu konuşuyorduk da. Yokuşta hiç kaydırmadı. Yani DSG'lerde soru işareti olur. Hill holder'ı güzel çalışıyor. Manuel de kullanıyorum. DSG çok konuşmamak lazım. Zaten hani şehir içinde falan geçişleri gayet iyi.
Evet.
Şu kısa mesafe, şehir içi tecrübemde şunu söyleyebilirim. Adaptif süspansiyon hakikaten bir iş görüyor. Şu an konfor moddayız ya. Hafif bir tatlı böyle bir şey, sallanmama, düz gitme, yoldaki şeyleri daha az hissetme ben aldım standarda göre. Çünkü normale alacağım şimdi. Normalde Volkswagen biraz vurur. Yani çok aşırı şeyinden de bağımsız arkalar falan. Onda sıkıntı yok ama hafif bir hissederse, hele ki 19 jant dedik.
Evet.
Siz yani arkada konuşurken çekim arkasında yani yanakta düşük.
Pirelli'de bir tık sert taraftadır lastikler. Mesela şu an normal modda o hafif sallantı yok.
Evet.
O uçuyormuş hissi gitti.
Hissi yok.
Demek ki çalışıyor. Ama elektrohidroliktir bunlar muhtemelen. Yani sertliğini değiştiriyordur. Ben yine konfortu alacağım. Değişti. Direkt değişti. Elektrohidrolikte de güzellik o, anında değiştirebiliyor. Air'de de yapıyor ama yani birkaç saniye alır. Burası güzel bir asfalt. Şu bizim virajlarda bir deneyelim müsaade varsa. Sport'a alacağım. 2000 dizelin esnekliği çok düşük dizele göre. DSG ile çok iyi anlaşmışlar. Tatlı hızlanıyor. Ama bu esnekliğin düşük olması rahatsız anlamına gelmiyor. Hani bir anda atılmıyor öyle. Turboyu çok güzel devir bandına yaymışlar. Sportta falan böyle vurmuyor. Ki önceki modellere göre daha da rafine kesinlikle. Rüzgar sesi bence bayağı az.
Evet.
Makyaj öncesine göre de bence az. Yani şuradan 120 ile almıyorum. Birazdan bakarız da. Çok zorlamayacağım abi ama 4 çeker.
Sıkıntı yok.
Hı hı.
Dene.
80 küsür
Dene dene.
şu çıkışta şey yapıyoruz.
Dene abi. Dene dene dene.
<laughs> Yokmuş gibi. Yani hakikaten. Çünkü orada yani 70'le bile düşer tabii.
Ağır dene. Dene abi.
Ya sıkıntı yok şimdi. Ama 85'le dönüyoruz. Çıkışından korkuyorum abi. Yoksa hani basarız şey yaparız. Bak fren yapıyor. 100 ya. <laughs> Ve hissetmiyoruz yani. Çok iyi. Şuradan da dönüp bir Eskişehir yoluna çıkayım abi. Mesela bu sportta şu şeyin üzerinden geçtik. Beyazların hiç de rahatsız etmiyor. Öyle bir içeride çarpılmadık yani.
Evet.
Burada bir gün 5.30'da girdim. Yol vermiyor. Çift şerit yaptık. 110 mu 120 mi neydi?
Yapma ya.
<laughs> 5.30 şeydi. Yani 5.30'la kıyaslıyorum ben şimdi. 4x4 ya. Yok ya, harika. Oo. <laughs> Yüzün üstüne çıktık abi virajda. Çok şık. Çok güzel araba. Ara hızlanma mesela. Tabii evde denemeyin. <laughs> Frenleri de çok iyi. Kaç bindi abi araba?
5 6 bin falan.
Hı. Hı hı. Yani bir şekilde araba kendini yani tam şey değil. Öyle titreme frenlerinde şey de yok. Mesela bu yol şey tıraş tırnaklanmış bir yol. Arabada hiç uğultu yok.
Evet.
O da güzel. Pirelli çünkü direkt hissettirir abi.
Yok abi, bunda bütün viraj şeylere, kelebeklere direkt 90'la girip 120 ile <laughs> çıkabilirsin. Biraz bariyere yakın geçtim. Gayet mükemmel.
Bu da yangın tüpünün
Abi station araba her şey olabilir. Bir şey ortalama alıyorlar mı abi biliyor musun?
nasıl abi?
Şeyde Sivrihisar'a kadar. Bayramda kimse basmadı valla. Ortalama alıyorlar diye. Hiç sana
Alıyorlar herhalde abi. Bu en son bize yazı gelmişti.
sana gel. Biraz daha spor bir gösterge. Aynen. Tabii şimdi dizel ünite olduğu için böyle muazzam bir son hız beklemiyoruz. Fakat yokuş yukarı çok rahat 16.0 17.0 gördü. Gayet dengeli. Aa. Şimdi hafiften gıdıklayalım. Bir tane daha mı var? Ha, evet. Yüksek sürat şeyine bakıyorum da dengesine. Çok iyi. Harika. Ülkemiz gerçeği, bir de yüksek sürat frenlemeye bakıyoruz. <laughs> Bir spor araba kıvamında değil ama hacmin hakkını veriyor bence. Mesela yapılmayacak bir hareket daha, özür dilerim. <laughs> Harika. Şey gibi yani Subaru'yu aratmaz abi bu. Bence ki Subaru'dan farkı da bence turbolu güzel motorlar, dizel motorlar. Subaru iyidir de 2000 dizel motor bu kadar canlı değil. Bu kadar şey değil. Evet, makam arabası kıvamında ama station wagon 2000 dizel 200 beygir oldukça eğlenceli bir araba. Gönül ister ki 1 milyon 600 olmasın ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ben biraz ön yargılıyımdır Passat'lara. Hani hem standart bir arabadır hem biraz daha hani acaba pahalı Golf mü modunda. Bence Audi'ye gerek yok kıvamına gelmiş bu Passat. Özellikle Alltrack. Bir de hafta sonu istediğin yere git, dağa taşa git. İşte dediğim gibi arkasında şey çek, arkasından römork çek, bilmem ne karavan çek. Arkası geniş, çoluk çocuk için çok gayet ideal. Hoş bir araba olmuş. Ben SUV'u da sevmiyorum zaten. Yani SUV araçlar bana çok anlamsız geliyor. Ya böyle SUV tadında bir araba. Gönül rahatlığıyla bence alınabilir, şey yapılabilir. Merak edenler için de işte arabanın içi gayet lüks bir şeyler göstermeye çalıştık. Ben daha çok arabayı kullanırken 4x4'ün Yani özet diyecek olursak videoyu, 4x4 nasıl bir karakter sergileyecek onu merak ettim. X-Drive tecrübem var sadece. 4MATIC'e binmedim. Ha bir de tabii Subaru da var. Yani Subaru biraz daha böyle tren rayında hissettirir. Bu ona göre daha rahat. Yani o çok böyle çizgide gider. Bu biraz daha lazım olduğunda devreye girerim abi modunda ama gayet güzel, kötü değil. 4MATIC'e göre, şeye göre, X-Drive'a göre bence çok aşırı bir farkı da yok. Gayet güzel. Tabii ondaki motor biraz daha güçlü bir motordu. 256 beygirlik bir motordu. Biraz daha ani tepkiler, tork konvertörlü bir şanzımanla bağlı olduğu için vites geçişlerinde falan farklı hissettirecektir ama genel olarak o yani sonuçta bu arabanın alıcısının deneyeceği yerlerde gayet güzel performans verdi.
Evet.
Bu arabada ekstra gerçekten beğendiğim donanımın harici sessizlik bence. Yani 5-6 bin kilometrede olduğuna göre bir şekilde o 60 yani o üstündeki en yeni de çok sessiz olur falan ya.
Hı hı.
Onu da atmış. Bence ekstra bir sessiz bir araba bu. O çok hoşuma gitti benim.
Sanıyorum opsiyon olarak da yine camlarda daha bunun ekstrası bile varmış sanırım.
Var. Bu araba herhalde bu, yani deneme aracı sipariş verilecekmiş.
Evet.
Birçok opsiyon eklenebiliyormuş. Onlardan biri de işte ekstra sessizlik için, makam için mesela kalınlaştırmış camlar olacakmış. Tabi birçok arka tarafa ısıtma var ama işte arka klima ekleyebilirsiniz.
Soğutmalı koltuk.
Aynen soğutmalı, aynen. Bütün koltuklarda soğutma alma durumu falan. Arkalarda soğutma olmuyor değil mi?
Yok herhalde. Isıtma, önlerde soğutma.
Hı hı. Hı. Çünkü arkalar şey bench yatıp kalkıyor ya, belki onu da yapamayabilirler.
Evet.
Bu şekildeydi. Alltrack testi Türkiye'de gördüğüm kadarıyla bayide inceleme harici hiç yok. Bir zamanlar TR'de ilk çok video koyardık. O performansımız <laughs> kalmadı ama Veli kardeşimiz sayesinde de böyle bir şey yapabildik. Çok teşekkür ediyorum araba getirdiğiniz için.
Rica ediyorum abi. Rica ederim.
Sizlere de videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahakinde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.